Endonezya'ya ait devlet ilaç firması Bio Farma yaptıkları testlerde, klinik testlerde ilk sonuçlara, ara sonuçları açıkladılar. Bu sonuçlara göre de aşı yapılanların %97'sinde antikor gelişmiş durumda. Tabii bu açıklamanın, bu sonuçların ara açıklama olduğu, ara bulgu olduğunun altı çizildi. Bu ne demek? Hala devam eden 3. safha klinik testlerin sonuçları tam olarak netleşmedi. Bu sonuçların da önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda netleşmesinin beklendiği açıklanmış durumda. Ama yine de bu açıklanan ara sonuçlar %97'lik etkinlik ara sonucu oldukça önem taşıyor. Sen de bahsettin, sadece Çinli Sinovac şirketinin koronavirüs aşısı Endonezya'da değil, Türkiye'nin de dahil olduğu birçok ülkede 3. safha klinik testleri devam ediyordu. Bir diğer ülkede Brezilya'ydı. Brezilya'da da aynı şekilde klinik safha testleri devam ediyor ve Endonezya'dan alınacak ilk sonuçlara göre diğer ülkelerinde sonuçlarının önümüzdeki günlerde, haftalarda gelmesi bekleniyor. Endonezya'dan yapılan açıklamaya göre şimdi aşının 3. safha klinik testlerinin tamamlanması ve acil kullanım onayının alınması bekleniyor. Acil kullanım onayı alındıktan sonra da ülkede toplu üretim başlayacak. Çin'den gönderilen aşı parçaları Endonezya'da üretilecek ve halkın tamamının aşılanmasına da Ocak ayı gibi başlanması hedefleniyor diyelim ve sözü size bırakalım.